Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Deniz'in odayı nasıl batırdığına bir bakar mısınız öncelikle? Hop. Şimdi boya yapacağız size.
Şimdi yüz yapacağım ben.
Hadi boya bakalım.
Dösü böyle, dösü böyle, diğer dösü. Kendimi çizeyim mi?
Çiz. Halıyı da boyamış. <laughs> Burayı da boyamış.
Nereye?
Buraları. Orayı da boyamış. Üstünü de boyamış. Elini de boyamış. Deniz her yeri boyamış.
Ne şimdi baştan nesini seçeceğim. Ben böyle buraları böyle boyamıştım. Nereye seçeceğim? Anlamıyorum ki. <laughs> Şu an cevaplardan baş.
Deniz bize bir şapkanı takıp gösterir misin şunu?
Pam. Ah.
<laughs>
<laughs> Nasıl olmuşum?
Nasıl? Çok güzel.
Dur aynadan bakayım. Suyu dökmeden. Aa, çok güzel. Ayna at şapkası gibi. Ay saçlarım da.
Şey gibi, kovboy şapkası gibi.
Koy bu şapkası. At şapkası yani. Değil mi?
Evet, evet. Videoyu kapattıktan sonra üstünü değiştirelim. Yeni kıyafetler giyelim bence.
Bence de. Bence de arkadaşlar ya. Ayakmıyorsanız değiştireceğim. <laughs> O baya baya güzel. Ya ben bunu.
Evet. <laughs> Efendim aşkım.
Anne. Ya da benim ben da beni bırak. Dündeki okulda şakası yaptın.
Rüyanda mı? Ben seni bırakıyor muydum rüyanda? Çünkü böyle bir şey zaten sadece rüyanda olabilir. Çünkü ben seni hiçbir zaman bırakmam.
Anne bak korku şöyle nasıl korku.
Korkuyor musun? Korkma. Arkadaşlar siz rüya görüyor musunuz hiç?
Dönüyor.
Ne kadar düzgün boyadın ya, aferin. Şu daha düzgün oldu. Şu o kadar düzgün olmadı.
Bu mu?
Hı hı.
Acaba şu mevsim nasıl? Aha. Ne demiş böyle?
Canavar.
Canavar.
<laughs>
Uçu. <laughs> Herhalde bu uçu değil mi?
Evet.
Uçu. Atı boyayacağız. Aslında ne kadar böyle zor. Aslında çok da zor değil. Birazcık zor. Böyle derim bize. Elimi acıttın. Uçuyor diyor. Gamze.
Başta bir tane.
Artık yeşile boyama bence. Başka bir renge geç.
Olur.
Önce suya batır.
Ben elimi de batırayım.
Hı.
Bu neymiş böyle?
O da yeşil. Sen zaten hepsinin üstünü yeşil yapmışsın yeşile batırdığın için. Neye batırsan yeşil çıkıyor. Neye batırsan yeşil çıkıyor.
Bu da mı yeşil?
Bakalım ondan hangi renk çıkacak. <laughs>
Bu. Bu da yeşil. Bu.
Dedim sana hangisine batırsan yeşil çıkıyor.
Da yendidir.
Arkadaşlar şimdi birazdan biz buraları toplayacağız. Size yeniden video atarız. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Anne.
Hı. Evet. Dur değiştireceğim ben onun rengini. Bay bay.